CompareValidator nesnesiyle ilgili bir örnek daha yapalım. Bu örneğimizde veri tiplerini karşılaştırmak. Burada tarih veri tipini karşılaştıracağız. Bakalım ee, bunu yapalım sizinle. Visual Studio'muzu açalım. File, New, Website diyerek Empty Website'ı açtım. Açtıktan sonra e, Solution Explorer'ımız gizli burada. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz çözünürlükte biraz dar kalıyor alan. Onun için mecburen o kısımları ben gizledim. Add new item diyerek şöyle örnek üç olsun. Örnek üç. Evet. Şimdi split'e tıklayalım. Burada nelerimiz var? Bir tane text box koyalım arkadaşlar buraya. Bir tane text box koydum. Bunun yanına ne yapalım? Bir tane buton koyalım. Altına koyalım. Altına. Şuraya da arkadaşlar nasıl? Bir text box, bir tane buton. Başına da şöyle bir şey yazalım. Doğum tarihi diyelim. Küçük bir örnek bu arkadaşlar. Bunları küçük küçük bu şekilde yapacağız. Sonra zaman içinde birleştirebilirsek birleştireceğiz. Şimdi buraya CompareValidator doğrulama kontrolümüzü yerleştiriyoruz. Ve bu doğrulama kontrolümüzün hangi nesneyi kontrol edeceğini burada belirtiyoruz. Text box bir diyoruz. Bunu seçtikten sonra error mesaja da burada tarih kontrolü yapacağız arkadaşlar. Ee, şöyle diyelim. Geçersiz tarih. Geçersiz tarih diyerek bir uyarı versin. Ee, bunu yaptıktan sonra da operatör diye bir kısmı var arkadaşlar bunun. Operatör kısmında e, şimdi eşit mi değil mi gibi e, bizim nelerimiz var? Karşılaştırmalarımız var. Gerçi operatör kısmında değil. Biz bunun e, önce şunu yapmamız gerekiyor. Operatör kısmından önce hangi veri türlerini arkadaşlar e, kontrol edecek? Veri türü e, yani kontrol etme türünü değiştirmemiz gerekiyor. Bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım bunu nereden yapıyorduk? Evet. Şuradan yapıyoruz tahmin ediyorum. Tip string diyor. String değil de date seçersek, date seçtikten sonra e, buradan kontrolümüzü yapacağız. Data tip check. E, şimdi evet, tarih haricindekilerin hepsinde hata verecek arkadaşlar. Yalnız e, bakalım başka e, neyle eksiğimiz var mı ona bakıyorum.
Evet. Operatör kısmında da bakalım şöyle bir seçeneğimiz var. Data tipi checked anlamında bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Bunu seçiyoruz. Ve bunu neye göre? Buradaki tip özelliğindeki seçtiğimiz değere göre arkadaşlar. Mesela tarih dedik. Şimdi çalıştıralım. Bakalım bir eksiğimiz var mı? E, buraya bir şeyler yazalım. Ne diyor? Geçersiz tarih diyor. Şöyle bir şey yazalım. Bir tarih yazdım. Tarih yazdığımda sayfa postback ediliyor. Yani yüklenebiliyor. Sunucuya gönderiliyor arkadaşlar. Şimdi başka türlerde yazayım ben bunu. Noktayla yazayım mesela. Yine postback ediliyor. Şuradan bir datamı sildim. Bu şekilde de kabul ediyor. Biraz daha sildim. Evet. Bu şekilde kabul etmiyor. Burada tarih formatını e, arkadaşlar kontrolünü yapıyor. Başka özellikleri var mı diye bakalım. Hani kısa tarih, tarih türleri var mı diye bakıyorum. Tabii önce nesnemizi seçiyoruz. Data tipini burada kontrol ediyor. Bakalım başka bir özelliği var mı? Bakıyorum. Başka bir özelliği göremiyorum şu anda. Yani kısa tarih yazdığınız zaman veya normal tarih şeklinde yazdığınız sayfayı postback etmemizi sağlıyor. Eğer tarih kurallarına uymuyorsa, tarih yazma kurallarına uymuyorsa sayfayı postback yapmıyor, yani yüklemiyor, sunucuya göndermiyor. Ve geçersiz tarih diye bize bir hata mesajı üretiyor arkadaşlar.